Bismillahirrahmanirrahim. Bugün inşallah güzel bir peygamber dostundan, bir sahabeden bahsedeceğiz. 6. Müslüman olan Habbab bin Eret hakkında konuşacağız. Hazreti Peygamber'e inanıp tabi olanların sayısı henüz bir elin parmağını geçmemişti. İslam davası gizli gizli anlatılıyor, açıktan tebliğ dönemi başlamamıştı. Resul-i Ekrem'in yanında 5 bahtiyar sahabi vardı. Bu 5 bahtiyar sahabinin her biri adeta bir zümrenin temsilcisi gibilerdi. Kadınlardan Hazreti Hatice, özgür erkeklerden Hazreti Ebu Bekir, çocuklardan Hazreti Ali, azat edilmiş kölelerden Zeyd bin Harise ve henüz esaret zincirlerini kıramamış olan Hazreti Bilal-i Habeşi. Allah hepsinden razı olsun. Bu beş kahraman sahabi sık sık gizli gizli buluşuyorlar. Peygamber Efendimizin ulvi irşatlarından istifade ediyorlardı. Hazreti Habbab o zamanlar Ümmü Ammar isimli müşrik bir kadının kölesiydi. İslam davasını duymuş, yakından yakından ilgilenmeye başlamıştı. Belki de o 6. Müslüman olmanın şerefinden dolayı içindeki iman ateşi kıvılcımlanmaya başlamıştı. Hazreti Habbab düşünüyordu. Hiç olacak şey miydi? Daha esaret zincirlerini kırmamış olan Bilal-i Habeşi ile özgür bir erkek olan Hazreti Ebu Bekir aynı mecliste bulunuyorlar. Aynı ortamda oturup sohbet ediyorlardı. Yanlarında çocuk olan Hazreti Ali de vardı. Aklı almıyordu. Çünkü o zamanlar köleler hürlerin meclisine yalnızca ve yalnızca onlara hizmet etmek için giriyorlardı. İşte İslam'ın bu tutumu Hazreti Habbab'ı İslam'a yaklaştırıyordu. Dayanamıyordu daha fazla ve nihayet iman şerbetinden içmek için Resul-i Ekrem'in huzuruna çıkıyor ve şehadet getiriyordu. Ve 6. Müslüman olarak bugün burada onu konuşmamıza sebep oluyordu. Bir düşünün, o dönemde Müslüman olmak nasıl bir şey? O dönemde Müslüman olmak demek her türlü çile ve ıstırabı göze almak demekti. Hele ki Hazreti Habbab gibi inandığını söylemekten çekinmeyen, açık açık söyleyen biriyseniz durum sizin için daha vahimdi. Müslüman olmadan önce Hazreti Habbab çok mahir bir demir ustasıydı. Kendi kabilesinde çok sevgi duyulan ve itibar sahibi bir insandı. Tabi Hazreti Habbab iman ettikten sonra müşrikler bu durumu hazmedemediler. Ona her türlü çile ve ıstırabı yaptılar. Ümmü Ammar isimli müşrik Hazreti Habbab'ın iman etmesinden dolayı kudurmuş, ona türlü işkenceler yapıyordu. Bir gün ayaklarını ve kollarını bağlayarak Hazreti Habbab'ın başına kızarttığı demiri sürüyordu. Hazreti Habbab bütün bu işkencelere içindeki iman ateşinin büyüklüğünden dolayı çok rahatlıkla göğüs gerebiliyordu. Mahir bir kılıç yapma ustası olan Hazreti Habbab şimdi o kılıçlarla, o demirlerle türlü türlü işkencelere maruz kalıyordu.
Hazreti Habbab Resulullah'ın huzuruna çıkarak Ümmü Ammar'dan ve onun yaptığı çilelerden şikayetçi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellerini semaya kaldırdı ve şöyle dua etti. Ya Rab, Habbab'a yardım et. Bu duadan kısa bir süre sonra Ümmü Ammar'ın başını şiddetli bir baş ağrısı aldı. Öyle şiddetli bir baş ağrısıydı ki Ümmü Ammar ne yapacağını bilmiyordu. Etrafındakilere soruyordu, bana bir akıl verin diyordu. Onun etrafındakiler ona şöyle söyledi. Başına kızgın bir demir, ateşte kızartılmış bir demir sürdür, başının ağrısı geçer. Ümmü Ammar çaresizdi. Allah onu mecbur bırakmıştı. Belki de Hazreti Habbab'ın intikamı bu dünyada böyle alınıyordu. Ümmü Ammar'ın başını kızgın demirle dağlamak Hazreti Habbab'a düşmüştü. Hazreti Habbab için ne çile ne de ıstırap bitmiyordu. Merhamet yoksunu müşrikler koca bir meydan ateşi yakmışlardı. Hazreti Habbab'ı yakalayıp o ateşin içine yüzü koyun atmışlardı. O günden sonra Hazreti Habbab'ın vücudunda, derisinde yanıklar olmuştu. Hazreti Ali de kabrinin başında bedeniyle imtihan etti derken belki de bunlardan bahsediyordu. Hazreti Habbab Resulullah'ın huzuruna çıkıyor ve bu çilelerden, ızdıraplardan şikayetçi oluyordu. Ya Resulallah, bu cefadan kurtulmam için dua etmez misin diyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ibret ve müjde dolu şu cevabı veriyordu. Sizden önceki ümmetler içerisinde öyleleri vardı ki toprak kazılır, sonra bir demir testere getirilir, başının üstüne konurdu da onlar dinlerinden vazgeçmezlerdi. Demir taraklarla etleri taranır, kemiklerinden ayırt edilirdi de onlar yine dinlerinden vazgeçmezdi. Allah elbette bu davayı tamamlayacak ve bütün dinlerden üstün kılacaktır. Hazreti Habbab'ın As bin Vail adında bir müşrikten alacağı vardı. Bir kılıç satmış, As bin Vail parasını ödememişti. As bin Vail dediğimiz kişi ise müşriklerin ileri gelenlerindendi. Hazreti Habbab alacağını almak için As bin Vail'in karşısına çıktığında As bin Vail ona şöyle dedi. Vallahi dedi, Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem inkar etmedikçe sana alacağını vermeyeceğim dedi. Hazreti Habbab cevaben dedi ki ben her şeyimden vazgeçerim de ölünceye dek, öldükten sonra da dirilinceye dek bu davadan vazgeçmem, Muhammed Aleyhisselam'ı inkar etmem dedi. Bu cevaba oldukça sinirlenen As bin Vail, eğer böyle bir şey varsa öldükten sonra ben dirileceksem benim mallarım, eşyalarım, çocuklarım bana geri verildiğinde ben senin borcunu ödeyeceğim dedi. Bu alaycı tavıra karşı Meryem suresinin şu 4 ayeti nazil oldu. Ey Muhammed! Ayetlerimizi inkar eden ve bana elbette mal ve çocuk verilecektir diyeni gördün mü? O görünmeyeni mi biliyor yoksa Rahman katından bir söz mü almıştır? Hayır, söylediğini yazacağız ve onun azabını uzattıkça uzatacağız. Bahsettikleri şeyler bize kalacaktır. Bize tek olarak gelecektir.
Hazreti Habbab Medine'ye ilk hicret edenlerdendi. Medine'ye hicretinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Harraş bin Samma ile kardeş yaptı Habbab'ı. Habbab ömrünün sonuna kadar bütün gazalara iştirak etti. Hazreti Ömer'in Hazreti Habbab'a karşı ayrı bir alakası ve ayrı bir hürmeti vardı. Onu her vesileyle halkın önünde medhü sena ediyordu. Bunun sebebini belki de şöyle anlayabiliriz. Hazreti Ömer Müslüman olmadan kısa bir zaman önce elinde kılıcıyla öfkeli bir şekilde kız kardeşinin ve eniştesinin yaşadığı eve girmişti. O gün orada bir sahabi Hazreti Ömer'in kız kardeşine ve eşine Taha suresinin henüz yeni nazil olmuş ayetlerini okuyordu. Onlara o ayetleri öğretiyordu. Hazreti Ömer o Kur'an-ı Kerim tilavetini dinleyince, o ayetleri duyunca içindeki iman ateşi bir anda yükselmişti ve Müslüman olmaya karar vermişti. İşte o gün orada Taha suresinin ayetlerini okuyan sahabi Hazreti Habbab'tı. Belki de Hazreti Ömer sırf bu yüzden ona karşı ayrı bir alaka, ayrı bir hürmet gösteriyordu. Hicretin 37. senesinde Küfe'de hastalanan Habbab tüm çabalara rağmen hayatını kaybediyor. Hazreti Habbab son sözlerinde, son nefeslerinde tek düşüncesi vardı. Hazreti Hamza ve Musab bin Umeyr gibi şehit olamadığına üzülüyordu. Orada hazır duran kefenine baktığında o zaman Hazreti Hamza ve Musab bin Umeyr'e kefen bulamadığı günler aklına geliyordu. Onun kefenin olması, orada hazır olması içini yaralıyordu. Hazreti Habbab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 33 hadis rivayet etti. Kimi rivayetlerde 72 yaşında, kimi rivayetlerde 73 yaşında öldüğü söyleniyor. Cenaze namazını Hazreti Ali kıldırdı ve kabri başında şu güzel sözleri söyledi. Allah Habbab'a rahmet eylesin. Halis bir Müslümandı. Resulullah'a tabi olarak hicret etti. Mücahit olarak yaşadı, bedeniyle imtihan oldu. Allah salih amel işleyenlerin amelini karşılıksız bırakmaz. Allah hepsinden razı olsun.